Hoş geldiniz canlarım. İşte geldik en önemli, en tatlı soru çözümündeyiz bence. Mol kavramı birinci partımızdayız. İki partta yine on on yirmi tane soru çözeceğiz. Çok tatlış ve güzel sorular. Eminim ki çok güzel anlayacaksın. Eminim ki derste de anladın zaten. Şimdi sadece üstüne biraz cila çekeceğiz. Bence iyiyiz diye düşünüyorum. Şimdi ilk soru tarzımızla karşıdayız Minnoş. Haydi gelin okuyalım. Şimdi iki çarpı N A tane molekül içeren N O iki gazı kaç gramdır demiş. Şimdi sazan gibi hemen direkt böyle balıklama atlamıyorduk. Soruları güzel okuyorduk. En önemli kısım biliyorsun ki Türkçe kısmıydı. Şimdi iki çarpı N A tane dediğimiz şey canlarım kaç moldü bizim için? iki mol. Çünkü N A tane bize karşı, e, N A yanlış bir kelime olur. N A tane bizim için nedir? bir mole tekabül eder diyoruz. Bu bizim için önemlidir. E, o zaman iki çarpı N A tane iki moldür. Adam diyor ki zaten N O iki gazının kaç gram olduğunu söylemiş. bir molü her zaman parantezden buluyoruz bak. Bir tane azotun kütlesi kaç gram parantezde? on dört. İki tane oksijen olduğu için iki yazdım. Oksijenin kütlesini parantezde on altı gördüm. iki kere on altı otuz iki. otuz iki ile on dört topladım kırk altı gram geldi. Bak bu ne kadarının kütlesi? bir mol. O zaman geliyorum. bir molümüz kırk altı gram ise iki molümüz matematiksel zekamızla doksan iki gram gelir. Yani cevabımız Edirne seçeneği olmalı. Bir sıkıntı yok. Tatlışta bir soruydu. İkinci sorumuzdayız. sıfır virgül üç mol X iki O beş bileşiği otuz iki nokta dört gram ise demiş. X'in mol kütlesi kaç gramdır demiş. Şimdi canlarım bu noktada bakalım. Bak bu kadar bileşik bu kadara tekabül ediyorsa biz her zaman ne üzerinden gidiyoruz? bir mol üzerinden. Yani bu tarz bir şey veriyorsa her zaman bir mole yürüyor. Her zaman rahat ederiz. Hiçbir sıkıntı olmaz. sıfır nokta üç mol bileşiğimiz otuz iki nokta dört ise bir molümüz ne kadardır şeklinde konuşacağız. üç yüz yirmi dördü üçe böleceğiz. yüz sekiz ediyorum umarım. <laughs> yüz sekiz gram geldi. Yani bu ne demek oluyor? X iki O beşin toplam kütlesi bizim için yüz sekizdir. Dikkat edelim. Ee, şimdi burada zaten X'i soruyor ya canlarım. Oksijenin kütlesini on altı vermiş. Yani beş tane on altı, iki tane de X'in kütlesini topla gel yaparsam yüz sekiz gramdır. beş kere on altı seksen geldiğine göre yüz sekizden de sekseni çıkarttığımız için iki x burası kaç gelecek? Totalde yirmi sekiz. Ama dikkat, bir tane x'e gideceğiz. Yani bir mol x'imize gideceğiz. O zaman iki tane x'imiz yirmi sekiz ise bir mol x'imizin kütlesi bizim için on dört grama tekabül eder diyorum. Yani cevabımız Edirne seçeneği tokatlar geçeriz. Nasıl gidiyor? Bence iki tane güzel tatlışa soru çözdük. Haydi gelelim diğer sorudayız.
sıfır nokta dört mol C H dördün içerdiği atom sayısı kadar atom. Şimdi bir dur ya, bir bekle yani. Ha, sakin. Biz adım adım gidelim. Şimdi öncelikle sıfır nokta dört mol C H dördün içerdiği atom diyor. Hemen yazıyorum bak, sıfır nokta dört mol C H dördümüz varmış. Şimdi burada bir tane bir var. bir karbon dört hidrojen. Yani toplamda beş atom var. O zaman sıfır nokta dört ile bunu çarparsam bizim elimizde iki mol atoma tekabül eder. Adam diyor ki bu kadar atom sayısı kadar atom içerecek diyor. O zaman mantık olarak baktığım zaman S O üçümüzde ay ayrı ayrı yazdık bayağı da. S O üçümüzde bak bir üç daha dört atom var. dört atomla kimi çarparsam aynı iki mol atomla tekabül edecek dedim canlar. Burası bizim için sıfır nokta beş mol olacak o zaman. Bak sıfır nokta beş ile dördü çarparsam iki mol gelir. Bu bileşiğin diyor kaç gram olduğunu soruyor. Bak adım adım önce bileşiğin molüne gittim. Yani orada iki mol bileşik var demedim çünkü o bizim atomumuzun sayısıydı. Yani bu adamı aldım. bir mol bileşiğimizi parantezden topla gel yapalım. Kükürtümüz otuz iki gram, oksijenimiz on altı ama üç tane oksijen olduğu için üçte çarptım. Topla gel seksen yaptım. bir molümüz seksen gram ise bizim elimizde yarım mole tekabül eden şey ne kadardır diyoruz. Bu bunun yarısıysa bu da bunun yarısı gelecek canlarım. Yani elimizde kırk gramlık bir bileşiğimiz vardır şeklinde konuşabiliriz. Yani ne geldi? Cevabımız yarım mol olduğu için Ceyhan'dır diyoruz. Şimdi geldim diğer sorumdayım. <clears throat> Diyor ki hangileri dört mol hidrojen içerir diyor canlar. Tamam. Burada yolumuza bakacağız. Şimdi normal şartlar altında birinci yargı için konuşuyorum. Normal şartlar altında bir molümüz yirmi iki nokta dört ise on bir nokta ikimiz sıfır nokta beş mole. Değil mi? Adam şimdi bana lütfen dikkat et. Hidrojeni soruyor. sıfır nokta beş mol C H dört. Arkadaşlar sıfır nokta beş ile molle dört hidrojeni çarparsak bizim için iki mol hidrojen yapar. O zaman ben burada istediğimi alamadım. Çünkü dört mol istemişti. Hani bir olanları bence <laughs> eleyebiliriz. Sonra geldim N A tane <clears throat> C H dört e, molekül demiş. N A tane bizim için biliyorsunuz ki canlarım bir mole tekabül ediyor. E bir molle de dört hidrojeni çarparsak dört mol hidrojen. O zaman iki kesinlikle olmalıdır diye düşündüm cepte. dört gram H iki diyor. Arkadaşlar bir mol H ikimiz parantezden bir kere ikiden iki gram geliyorsa dört gram hidrojen demek bizim için iki mol hidrojen olduğu anlamı gelecek. Ama lütfen dikkat edelim. Adam bize atomu sorduğu için atom sayısıyla çarpacağım. iki ile de ikiyi çarparsam ne gelmiş oldu yavrularım? dört mol hidrojene tekabül eder dedik. Yani bu adam bizim için dört mol hidrojeni karşı geldi. Sıkıntı yok. Bu yüzden cevabımız ne olmalı canlar? iki ve üç olmalı şeklinde konuşabiliyoruz dedik.
Kimdeyim? Çok güzel bir atom sıralaması sorusu arkadaşlar. Yine daha, daha deminkinin biraz daha farklı formatı. Yani aslında aleni olarak vermişiz. Sadece hidrojen atomu vermiştik biraz önce. Şimdi toplam atoma gideceğimiz bir durumdan bahsediyoruz. Bakın burada gizli bir var. Burada toplamda beş atom var. bir ile beşi çarparsam toplamda beş mol atoma tekabül edecek dedim. Tamam. Burada iki ile dördü toplarsam altı atom var. sıfır üç ile altıyı toplarsam bir nokta sekiz mol atom var dedim. Tamam. Ee, burada topla gel normalde sekiz atom var. Ama sıfır beş ile sekizi çarparsam dört mi yapıyor? beş kere sekiz kırk. Aynen bir sıfır küçülttüm dört. O zaman dört mol atom dedik. Burada zaten sıkıntımız yok. Yani baktığımız zaman teknik olarak e, birinci en büyük, sonra üçüncü gelecek, sonra da ikinci gelecek. Yani bir, üç, iki ile mükemmel bir yanıtlamayla Adana seçeneğimiz olmalı bence. İyi miyiz? Güzel. Bazen motora takabiliyorum. <laughs> Hızlandırarak izleyeceğinizi düşünmüyorum. Hani iddialıyım falan diyormuşum. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim. <laughs> Allah'tan YouTube'da hızlandırma ve yavaşlatma seçeneğimiz var. Şimdi canlar diğer sorumdayım. Aşağıdakilerden hangisi Avogadro sayısı kadar atom içerir diyor. Avogadro kaç mol? bir mol. Yani adam bir mol atom içer mi? Bak bir mol bileşik değil. Çok önemli noktamız burası. bir mol atom içermemizi istiyor. Şimdi Na tane diyor. Bak burası bir mol ama sazan gibi işaretlemiyorum. Çünkü bir mol bileşik sormuyor. bir mol atom soruyor. Bak burada altı, altı, on iki, on iki, on iki daha yirmi dört. Yani yirmi dört atomu çarparsam yirmi dört mol atom var. O zaman bir kere burası Cortingen oldu. sıfır virgül beş gram hidrojen diyor. bir mol H ikimiz parantezden iki gramsa sıfır virgül beş gramımız bizim için dörtte biri mi yapıyor? Yani sıfır nokta yirmi beş mol hidrojen yapar. Dikkat et lütfen, atoma gidiyorum. O yüzden iki atomla çarparsam sıfır virgül beş mol atom gelecek. Doğru mudur? Yani bu da bizim için olmadı bence. Bu yargı da gitti. sıfır virgül iki çarpı Na tane demek bizim için sıfır virgül iki mol bileşik demek. Doğru mudur canlar? Atom sayımıza bakıyorum. bir, dört de topladım. beş mol atom var. Ama bileşimiz yani beş mol atom diyorum bir molde aslında beş mol var. Benim elimde sıfır virgül iki var. sıfır virgül iki ile beşi çarparsam bir mol atom geldi. Cevabımız Ceyhan gibi. Bakalım yanlış mı yaptım? Asla bize yanlış olmaz biliyorsun ama gene deniyoruz tabii ki. Şimdi bir mol bileşiğimiz var. iki buradan, beş buradan, iki de buradan beş, dokuz yaptı değil mi? <laughs> yedi, dokuz. bir kere dokuz atomdan. O zaman geldim dokuz mol atom olacağız dedim. Bir sıkıntı yok. Bu da cepte. Devam ediyorum. Karbondioksite geldim. M A'sını bulalım. Karbonu parantezden on iki vermiş. Oksijenin on iki gram. on iki ile ikiyi çarptım. Topla gel yirmi dört, kırk dört yaptı. yirmi dört, kırk dört. on iki ile çarpmam da mükemmel oldu bu arada. Oksijenin kütlesi on altı gram. on altı çarpı gidelim. otuz iki, on iki daha kırk dört gram geldi. Tamam. O zaman bu kırk dört aslında bizim için bir mole tekabül ediyor. Çaktırmadan onu vermiş aslında. Burada bir atom, iki atom daha üç ise bir kere üçten üç mol atoma tekabül edecek. Bizim için cepte. Bu yüzden cevabımız ne gelecek? Gerçekten de Ceyhan gelecek.
Şimdi geldim diğer soru tarzımızdayız. Şimdi diyor ki bir buçuk mol S O üç molekülü ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi e, bir buçuk çarpı N A tane molekül içerir. Yani bir buçuk mol demek zaten bir buçuk çarpı N A tane demekse bence bunda bir sıkıntı yok gibi. Yani bir olanları atabilirim çünkü neyi sormuş adam sana? Yanlışı sormuş böyle bir şey. Dikkat edelim. altı tane atom içerir diyor. Tamam bakalım. bir buçuk mol S O üçümüz varsa bak dikkat et. bir oksijen, bir kükürt soldan, üç oksijen de sağdan topla gel dört geldi. bir buçukta dördü çarparsam altı mol atom içerir. Tane nereden çıktı ya? Değil mi? altı molü tane cinsinden şöyle yazabilirim canım isterse. altı çarpı N A tane deseydi evet bu bizim için altı molü tekabül ederdi ama böyle bir şey olmadığı için asla asla bunu doğru diyemem. Yani ikinci yargım kesin de yanlışsa cevabımız ya Bursa ya Edirne. Şansımız şu an yüzde elli. Devam ediyorum. Diyor ki dokuz çarpı dokuz virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içerir. Hemen gelelim. N A tane bizim için aslında parantezi vermemiz daha güzel olmuş ama vermemişiz. Ben size söyleyeyim, hatırlatayım. Ee, bizim için bir molümüz altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise doğru mudur? Ee, o zaman bir buçuk molümüze karşılık gelen dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi üç. Değil mi? O zaman bence bunda da sıkıntı yok. Yani bu da doğru geldi. Yani o zaman cevabımız ne gelmeli canlarım? Bence Bursa seçeneği gelmeli gibime geldi. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi geldim arkadaşlar diğer sorumuzdayız. Şimdi adam diyor ki molekül sayıları arasındaki sıralama diyor. Yani kaç mol falan diye bulacağım. Şimdi buradaki dikkat edeceğimiz yargı e, atomlara gitmek istemiş. Sıkıntı yok. Bileşiklerin molekül sayıları. Şimdi atomdan bileşiğe gideceğiz. Yani aslında tersten gidiyoruz. Bunu da konuştuk bu arada. Bizim elimizde bir mol oksijen var. Bak çok kafan karışıyorsa görmezden gel sol tarafı. Bak bunun için konuşuyorum. bir mol bileşikte, hani oksijen için konuşuyorum. iki mol oksijen var ise o zaman elimizde bak bir mol oksijen olduğunu söylüyor. Bak burası oksijendi. bir mol oksijen olduğunda bileşik kaç moldür? E, oksijenin yarısını alıyorsan bileşik molümüzün yarısını alman lazım. Yani elimde bence yarım mol oksijen değil, özür dilerim. Yarım mol bileşiğimiz var dedik. O zaman geldim buraya sıfır nokta beş molü kondurdum. ikiye geldim canlarım. Diyor ki yine oksijen atomu diyor. Ben diyorum ki bir mol bileşiğimizde bak kaç oksijen gördüm bebişlerim? iki mol oksijen gördüm. Doğru mu? Bak oksijen diye yazıyorum. Sonra geldim adam diyor ki bende diyor bir mol oksijen var diyor. Tamam sıkıntı yok diyorum. Bu bunun yarısı ise bu da bunun yarısı. Yani bu bileşikte sanki sıfır nokta beş mol geldi. Ne diyorsunuz? Hiç işlem hatası yapmıyoruz. Şimdi diyor ki bir mol oksijen atomu içeren yine aynı şey gelmiş. O zaman geliyorum bak bir mol bileşikte diye yazıyorum. Burada N iki O beş ya. N iki O beşte beş oksijen var. Yani benim hiçbir etki altında kalmadan beş mol oksijenimiz var iken doğru mudur? Ee, o zaman bir mol oksijen içerdiğinde bunu sıfır nokta iki ise bu da sıfır nokta iki. Yani elimizde sıfır nokta iki mol bileşik var. Şimdi adam diyor ki zaten bileşiklerin molekül sayılarına git demişti. E ben sıfır nokta beş, sıfır nokta beş, sıfır nokta iki bulduğuma göre sıfır nokta beşler Burası. E, sıfır iki de burasıysa o zaman cevabımız bence Denizli gelmeli. Geldim. Diğer sorumuzdayız. bir nokta iki mol atom içeren S O iki ile ilgili demiş. Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi soruya sazan gibi şöyle bakmayın. Aa hocam bir nokta iki mol bileşik vermiş demiyor. Bak adam diyor ki atomu soruyor canlar. Buna lütfen dikkat edelim. O zaman bak kapat, sol tarafı görmezden geldim. bir mol bileşikte ne kadar atom var? bir buradan, iki buradan. üç mol atom var. Doğru mudur? O zaman bir nokta iki mol atom içerdiğinde doğru mudur? Ne kadardır şeklinde konuşacağız. Dikkat edelim buna. Bizim elimizde sıfır nokta dört mü oluyor? sıfır nokta dört mol bileşik olduğu anlamına gelecek. Bu da cepte. Tamam mıyız? Sonra geldim. Ee, demek ki bak şura bir kere yanlış zaten. Bak bu kadar molekülüm yok ki benim. Ben sıfır nokta dört mol molekül buldum. O yüzden birinci yargı bence kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Eyvah, hepsini atınca da gidiyor bu arada. Bakalım inşallah doğru yaptık. <laughs> Aa, üçümüz zaten doğru. Ya zaten bire doğru diyorsan üçe doğru diyemezsin aşkolar yani. Cevap, cevapları onu es geçmişiz. Şimdi diyor ki adam e, buna göre diyor bileşiğin kütlesine gideceğiz. Hadi bir mol S O ikiyi parantezden toplayalım. Bir tane kükürt otuz iki gram, iki tane oksijen otuz iki. Topla gel altmış dört ise sıfır nokta dörde kaç gelecek? dört kere altı yirmi dört. yirmi beş nokta altı geliyor sanki, evet. Vallahi güzel oldu. Yani zaten bire doğru diyen üçe doğru diyemez bence. Bir sıkıntı yok burada. Güzel oldu. Tatlış bir soruymuş. Ee, şimdi arkadaşlar geldim. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane karbondioksit molekülü kaç moldür demiş. Ee, burada mesela neyimiz var? Bu kadar tane diyoruz. bir molümüz altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise bizim için üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üçümüz ne kadardır? Bu bunun yarısıysa bu da bunun yarısı geldi. Allah bereket versin dedim. O zaman bileşiğimiz sıfır virgül beş mole tekabül edecek. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Ona lütfen dikkat edin. Geldik son sorumuza. Bitti yani. <laughs> Bitirdik. O zaman ne yaptık canlar? Molün birinci partını hallettik. Umarım ki verimli olmuştur. İkinci part soru çözümünde bekliyorum sizleri. Öpüyorum. Görüşmek üzere.